Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi dört Çarşamba akşamı Arjantin'de San Isidro Hipodromu'ndayız. Evet, geç saatlerde başlayan, e, bir yarış günü arkadaşlar. E, hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz. San Isidro ile ilgili yirmi iki otuzda birinci koşuda yedili plase başlıyor. Bakıyorum şimdi oradaki beşinci koşu arkadaşlar. beşinci koşudan itibaren başlıyor. Yani yurt dışından bakıyorsanız siz de. Evet, yedili plasenin ilk ayağı şartlı dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. üç numaraya Şalap Luis Fernando Way ile banko atalım. Şalap Orpen yavrusu burada. Banko. Güne banko ile başlayalım böylece. Altılı Ganyan'a geçiyoruz şimdi. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı ikinci koşu gece on birde şartlı dişi dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada üç at var. bir numaralı Masnu Yaro Flores, dört numaralı La Blazwich Jean Paolo Paolini ve altı numaralı Caramel Song Francisco Jesus Lavigna. Arka arka oluyor, çok seyrek oluyor ama arka arka bu grupta oluyor arkadaşlar. Bilemiyorum, bakarsınız yani. Siz de. bir dört altı normalde A G F'de yüzde on ve üstünü ilave edelim mutlaka. Üçüncü koşu handikap dışı dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre başlığımız var. Burada beş at yazacağız. dört numaradan başlayalım. Guapa Mireya, Leopoldo Mateo Armoa. altı numaralı Donna Naif. Arkadaşlar çok ismini artık söylemiyorum. Gerek yok. bir numaralı Joy Mirenla. üç numaralı Calatarida. Ve on numaralı India Cheat. Evet, burası, e, yedi, altı, bir, üç, on. yedi, altı değil mi o? Evet. Arkadaşlar yedi, altı, bir, e, üç, on. Eğer bilmiyorum ben beş mi dedim yedi mi dedim de çok kötü yazmışlar. yedi, beş karışmış. yedi ama yedi evet. Dördüncü koşu şartlı dört yukarı İngilizler iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. Banko var burada. altı numaralı Seno Fancy. Burada banko.
Evet, yirmi iki gün sonra çıktığı koşuyu kazanmaya çalışacak. beş numaralı Senior Fancy. Ee, rakip altı numara Happy Happy Day. Evet arkadaşlar. Beşinci koşu şartlı bin sekiz yüz metre çıkacaklar. dört yaşlı. Evet, burada altı numara Alternatif Banko. Ee, Çiska. bir numara Pasaron Kosas. üç numara Brumalia. altı numara pardon, e, sekiz numara sekiz Dona Süper ve on numara Nakayama. Ya bu da arkadaşlar arka arka olur mu? Vallahi inanın bunu da pas geçelim. on numaraya soru işareti koyalım, boşuna yazmayın. altı, bir, üç, sekiz, e, yeterli buraya. altı alacak gibi duruyor. altıncı koşu şartlı dişi dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacak. Evet, burada da şöyle söyleyeyim. beş at. üç Emana Ternura, dört Miss Malaika, beş Solebella, altı Galana S ve yedi Vision Greeley. üç, dört, beş, altı, yedi yani böyle kapanmış burası. üç, dört, beş, altı, yedi. Son ayak yedinci koşu arkadaşlar. Şartlı dişi dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Banko atacağız burada. iki numara banko. Dona Leenda. Osvaldo Adrian Alderete. Bu, ıı, yarışları neden veriyor T C K acaba? Bir renkli olsun diye mi yani? Renkli. Böyle farklılık olsun diye mi veriyor? Çok ilginç. Gece saat bir buçukta son ayağı izleyeceğiz. <laughs> Adamın tutturduğunu düşün, uyuyormuş şu anda. <laughs> Tuttur, tutturup, ıı, uyukluyormuş, sevinemiyor bile. Ya da yarış esnasında uyuduğumu hatırlıyorum ben yalnız bu arada. Yarış esnasında bir yarış başladı ve uyudum. Ondan sonra bir uyandım, sabah olmuş. Yani öyle bu yabancı yarışlar böyle yani. Neyse, e, bakalım başka neler var bugün. Şöyle Scottsville Belmont yayında şu anda. Şanlıurfa yayında. E, Tampa Bay ve İstanbul için Premium Star üyelik gerekiyor arkadaşlar. Son dakika şablonları daha tabii önemli. Yani şöyle söyleyeyim.
Yani e, Premium Star üyelik alan arkadaşlar on bir buçuk ile on üç arasında tüm koşulları tek videoda. Yani bu videoları izlemek okey tabii ama e, en son Premium Star üyelerimiz çıkan A G F'lerle beraber yapmış olduğumuz çalışmaları tekrardan biz gözden geçiriyoruz. Hızlı bir şekilde e, aldığımız duyumları da tabii, yani yurt dışı duyumu kolay kolay almıyoruz ama bazen alıyoruz, onu da alıyoruz, onu söyleyeyim size. E, yani Avrupa olursa tabii, Amerika olursa çok zor uyuyorlar Amerika sabah saatlerinde. Ama mesela e, Türk yarışlarına gerçekten e, sağlam duyumlar oluyor. Yani hipodromların yakınında olan arkadaşlarımız da var. E, onlar da değerlendiriyorlar arkadaşlar. Değerlendiriyoruz yani. Evet, çok yani şu anda Premium Star üyelerimizde çok şahit var yani. E, bu şekilde e, enteresan bir başarı grafiği var arkadaşlar. Evet, e, San Isidro ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum ben. Hayırlı Ramazanlar, iyi e, sahurlar diyeyim. Burası için sahur diyoruz. Diğerleri için iftar falan diyoruz. İyi sahurlar diliyorum. Rast gelsin. Hoşça kalın.